Selam.
Hoş geldin, otursana.
Hayırdır?
Aslında bu konuşmayı çok daha önce yapmamız gerekiyordu seninle.
Dinliyorum.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Limonata alayım ben de. Böyle önümüzde dursun. Seninle böyle karşılıklı oturmayalı yıllar olmuş gibi. Halbuki bir yıl önce el eleydik, değil mi?
Güney, senden rica ediyorum. Artık Kuzey'i kendi haline bırak. O senden, benden, hepimizden fazla mücadele ediyor zaten. Kaybettiği yılları geri kazanmak için. Lütfen sen daha da fazla zorlaştırma onun hayatını. Benim yüzümden hırpalama onu.
Bizim hayatımızdaki her şey senin yüzünden Cemre, farkındasın değil mi?
Tamam. O zaman bırak da bundan sonrası farklı olsun. Kuzey'le yolumuzda ilerleyelim.
Yolumuzda
Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama biz bu yüzükleri parmaklarımıza kolay takmadık. Çok mücadele etmemiz gerekti. Çok sınavdan geçtik.
mücadele etmek, sınavdan geçmek, bunlar çok klişe sözler gibi geldi bana.
Kuzey sana rağmen hiçbir şey yapmadı. Bir bedel ödenmesi gerekiyorsa ikimiz de fazlasıyla ödedik onu.
Bak bir de bedel vardı, onu unutmuşum ben. O da değil mi? Klişe.
Senin alay ettiğin şeyim ben, evet. Klişeyim, arabeskim. Asla yanında görmek istemeyeceğim bir kızım ben. Hayatım boyunca yanında taşımak istemeyeceğim biriyim. Senin hırsın benimle değil, Kuzey'le. Çünkü o senin hep hayran olduğun, o senin hiç olamadığın.
Buyurun. Başka bir isteğiniz?
Pompalı bir tüfek.
Afiyet olsun.
Bizimle uğraşma Güney. Sana yalvarıyorum, lütfen bizi artık kendi halimize bırak.
Benim enkazımın üzerine yeni bir hayat kurun diye mi? Bak ben de senin lügatından konuştum.
Sen kendine hepimizden uzak, bu mahalleden çok uzakta bir hayat kurdun. İşler yolunda gitmediyse bu bizim yüzümüzden değil. Her şeyi sen kendin yaptın. Yolunu kendin çizdin.
Benim yol diye yürüdüğüm şey sizdiniz Cemre. Sen hani Kuzey'e hayranım diyorsun ya. O benim hep sırtımdakiydi çocukluğumdan beri. Her adımda sırtımda Kuzey vardı, sen de benim yanımda. Ben senden kaçmak için gittiğim her yere yanımda seni de götürdüm.
Sen beni terk ettin Güney.
Çünkü kardeşimin sevdiği kadındın sen. Çünkü her şeyin sebebi senmişsin. Çünkü ona ödeyemeyeceğim bir borcum vardı. İşte bendeki de aptallık. O borcu seninle kapatabileceğimi düşündüm. Hepsi bu.
İşte sen bu yüzden hiçbir zaman Kuzey gibi olamayacaksın. Çünkü o kendi yaptığı hatayı başkasına yüklemez. Kendi yaptığı hata yüzünden başkasına bedel ödetmez. Sevdiği kadınla hesap kapatmaz o, borç ödemez. Kalbini öyle alışveriş meselesi yapmaz.
Senin bunları anlaman mümkün değil.
Güney, ihanetine kılıf arama. Çünkü biz seninle sen beni aldattın diye ayrıldık. Hayal ettiğin hayata kavuşmak için gözünü bile kırpmadan harcadın beni. Arkana dönüp bakmadın bile. Ne zaman ki sensiz devam edebildiğimi gördün. Peşinden yas tutan, sürünen bir Cemre görmedin. O zaman hırs yaptın. Eğer bütün bunlar olmasaydı, biz ayrılmasaydık, evlenmiş olsaydık seninle, işte o zaman o silik, o sana bağımlı kadın olacaktım. Hayatımın hatasını yapacaktım yani. Gerçekten sevmek ne demekmiş asla öğrenemeyecektim. Hayatım boyunca içimde hep bir boşluk olacaktı ama sebebini bile bilmeyecektim. Ayrıldığımız ilk zamanlar sana çok kızgındım. Kabul ediyorum.
Ama Güney artık inan hiç değilim. Hiç. Sen beni terk ederek bana en büyük iyiliği yaptın. Çünkü böyle öğrendim ayaklarımın üstünde durmayı. Kendimi tanıdım, kendimle yüzleştim. Gerçekten sevmek ne demekmiş onu anladım. İşte sen Kuzey'i benim böyle sevdiğimi görünce içinde bana ait ne varsa hepsini büyütüyorsun. Ama sevgi böyle bir şey değil Güney.
Keşke haklı olsaydım.
En azından benim için öyle değilmiş. Ben seni sadece sevdiğimi sanmışım. Çünkü hayatımdaki herkesten farklıydın o zaman sen. Bizim aklımız bir karış havadayken senin hayallerin vardı, hedeflerin vardı, ideallerin vardı. Bastığın yeri biliyordun, gideceğin yeri biliyordun. Bunu söylerken gerçekten gurur duymuyorum. Sen benim bu mahalleden çıkış biletimdin.
Peki hiç sevmedin yani beni.
Çocuktuk o zamanlar.
Kuzey,
Ne kadar ömrüm varsa hepsi onun olsun. Hiç umurumda bile olmaz. Sevmek kendin için hiçbir şey istememekmiş. Sadece onun iyiliğini, mutluluğunu dilemekmiş. Şimdi anlıyorum ki böyle bir sevgi herkese nasip olmuyor. İşte o yüzden onun için savaşmaktan hiç vazgeçmedim ben. Çünkü Kuzey'i kaybedersem kendimi de kaybederim. Ne sen ne de bir başkası bizim sevgimizin üstünde değil. Çünkü biz birlikte bir şeyiz. Birbirimize karışmışız. O yüzden kimsenin gücü yetmez bizi ayırmaya.
evlenemeyeceksiniz. Kuzey seninle evlenmeyecek.
Buna sen mi engel olacaksın?
Ben bileklerimi keserim ki evlenemeyeceksiniz.
O zaman biz evlendikten sonra hırsından bileklerini kesersin Güney. Çünkü biz Kuzey'le evleneceğiz.